Kafirler ve müşrikler cehennemde Allah'ı bilecekler mi?
Ee, yakışıklı müşrikler bilir de e, kafir ve münafıklar, kafir ve münafıklar e, yine inanmıyorlar ahirette Allah'a. Bir şey yani büyülendiklerine inanıyorlar. Bir şey yaptılar bize diyorlar. Yani beynimize bir şeyle etki ettiler, aklımıza etki ettiler. Yani şu an sihir altındayız, onun için bunları görüyoruz diyorlar. Yani zaman algısı, mekan algısını değiştirdiler. Büyü yaptılar diyorlar. Yani aklımız gitti diyorlar. Yani gözümüz çevrildi diyorlar tabiriyle. Yani hipnoz gibi bir şey yaptılar bize. Bu hale geldik diyorlar. Yoksa yani böyle bir olay yok diyorlar. Ayetlere çok fazla vurgulanıyor. Zaten üslupları çok kaşar, çok arsız.
Evet.
E, müşrikler de benim gördüğüm, biz diyorlar işte şirk koşmadık. Halbuki alenen şirk koşuyorlar. Ama Allah tabii onu en akılcı, en güzel şekilde değerlendirir. Ee, eğer gerçek müşrikse zaten o da Allah'ı inkar ediyor. Yani oyun oynamasına gerek yok. İnanmıyor Allah'a. Benim kanaatim yani son zamandakilerde bir e, beyine etki ederek bir şey yapıldığına inanacaklar. Yani çünkü orada bir inatçı kararlılık var. Yani cehennemde de inanmıyorlar. Yani bilmişlikleri aynı var ya buradaki arsız bilmişlikleri. O aynısı hiç değişmeden devam ediyor ahirette.